Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün kapıdaki zillerin kameralarına yakalanan çok ilginç ve korkunç görüntüleri izleyeceğiz. Kapı zili dediğimde biliyorsunuz hani böyle düğmeye bastığınız zaman kimin geldiğini görüyorsunuz ya, o kameraya yakalanan şeyler. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, ilk videoyla başladık. Şu anda ne oluyor? Bir adam kapının önünde. Altyazı da verdim bu arada. İyi yaptığını görmesini sağlamak için ev sahibiyle konuşuyor, numarası yapıyor. Bunun için üzgünüm. Evde birinin olduğunu fark ettikten sonra sanki yanlış bir yere gelmiş gibi sorry deyip, yani özür dileyip oradan uzaklaşmaya başlıyor. Çok garip. Yani bu tarz olaylara dikkat edin. Yani tanımadığınız kişilere falan.
Kesinlikle kapınızı açmayın.
Evet, burada da bir evin önündeki kameraya böyle bir şey yansımış. Evin önü yanıyor mu? Biri aleve vermiş burayı. Oo, felaket yanıyor. Felaket yanıyor. Yangın tüpü falan yok mu? Ya da itfaiyeyi çağırın. Abi onunla olacak iş mi bu diyeceğim de yani. Bak gittikçe bu tarafa geliyor. Uzaklaş bence oradan. Bir itfaiye falan arasalar şu an daha mantıklı olacak. Ay abi çok kötü bir şey şu ya. Allah kimsenin başına vermesin. Gerçekten yangın çok kötü. Hele ki eviniz yanıyorsa daha kötü. Evet, burada da bir kadın birinin kapısına vuruyor durmadan. Sanki bir yardım istiyormuş gibi. Ne oluyor abi? Biri var orada sanki. Bu kadın...
Stop, please, no. No, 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 please.
Abo. Aa, bir yardım istiyor kadın. Lan kaçırdılar. Bak, arabaya çağırıyor kızı. Allah seni bildiği gibi yapsın şerefsiz ya. Ne istiyorsun kadına? Kadın olmak istemediği bir yerde olmak istemiyorsa olmak istemiyordur demektir bu yani. Neye zorluyorsun? Çok ayar oluyorum böyle kadınları, yani bu herhangi bir kişi de olabilir yani. Bir şeye yapmak istemediği bir şeye zorlandığı zaman bir insan çıldırıyorum ben yani. Kafayı yiyorum. Hemen müdahale edesim geliyor. Bak burada altyazı geçmişler. Videodaki adamın daha sonra yirmi yaşındaki Victor olduğu belirlendi ve sonunda üçüncü derece ağır bir suçla suçlanacaktı diyor. Bence bu birinci derece olmalı yani. Bu kıza zorla bir şeyler yaptırıyor ama atın hapiste şunu. Şunun tipine baksana zaten ya. Kaçakçı gibi tipi var aynı. Evet, bu abla lütfen lütfen diye bir ses duyuyor. Please please lady. Help me. Yardım istiyor birisi. Abla bu sesleri duyuyor. Sonrasında birilerini çağırıyor sanırım. Evet, burada polisleri çağırıyor.
Not loud or any noise or anything.
Şu da komşusu sanırım, bilmiyorum.
So I went back to my Ring video to make sure I wasn't just creatively hearing something.
Sesleri duyduğunu söylüyor. Bak altta yazıyor. Şuradaki kamera var ya, kapı zillerinin de videosunu gösteriyor onlara. Bak ses diyor.
I can hear somebody saying something, but I can't.
So, well, I posted it on there.
Acaba hayali bir şey mi diye düşünüyorum şu an ama yani değildir de, yani birisi yardım istiyor çünkü. Yani hayali bir şey olsa bu kameraya yansımaz, yani kadının bilinç altında böyle bir şey olduğunu düşünelim. Bu kadının kendi başına yaşayacağı bir şey, yani kameraya yansımaz. Ama kameraya yansıyan görüntülerde böyle bir ses geliyor. Yardım isteyen birisi var yani. Evet, burada ne oluyor? Bir adam evin önüne doğru geliyor. Yo, evin önünden bir şey geçiyor. Oğlum hayalet lan bu, ne böyle? Bir normal insan bedeni geçmedi yani buradan. Bir hayalet gibi bir şey geçti oradan. Bak diyor ki görüntüleri inceledikten sonra ve mülkün etrafını inceledikten sonra ev sahibi sıra dışı bir şey bulmadı. Ve o gece videoya tam olarak neyin yakalandığı hala belli değil diyor. Çünkü böyle insani bir varlık geçmedi yani. Hayali bir karakter geçti böyle. Çok garip lan. Vallahi kameraya yansıyan şeylerde böyle şeyler görsem kendi evimin etrafında kafayı yerim ben. Evet, bu sefer de bir kadın. Tanımadığı bir insanın evinin önünde şu an bekliyor. Bak çok ürkütücü. Niye bekliyorsun mesela? Bir şey yapacaklar gibi aynı. Elinde bıçak var. Silah mı bıçak mı bilmiyorum. Birkaç saniye sonra sürekli etrafına baktığı görülebilir. Kadın sonunda kapının zilini çalmaya çalışır. Ancak görünüşe göre herhangi bir nedenle bunu yapmaya kendini ikna edemez. Ha, basmak istiyor ama basamıyor. Kararsız yani şu an. Bassam mı basmasam mı? Bassam mı basmasam mı? Abla ne için geldim be? İnsanlar evinde huzurlu huzurlu oturuyor. Yani elinde bıçakla insanlar niye rahatsız ediyorsun? Böyle bir şey göreyim direkt polise haberi veririm. Zaten yüzü de belli oluyor yani. Ne yapmaya çalıştığı belli oluyor direkt. Çünkü iyi niyetli değil şu an, farkında mısınız? Şuna bir bak. Hiç iyi niyetli değil. Elinde bıçakla gelmiş yani kapının önüne. Ve iki dakikalık görüntüden sonra zil sesi keser. Basıyor sanırım. Bak elinde bıçakla hala beklemeye devam ediyor. Manyak bu kadın ya. Abi çok kötü niyetli insanlar var ya. Neden var bilmiyorum. Yani ailenizden nasıl bir eğitim aldınız? Çok garip geliyor ya. Bak ciddi ciddi söylüyorum. Aile eğitimi çok önemli. O yüzden eğer büyük yaşta izleyen varsa bu videoyu aramızda, çocuklarımıza iyi bir eğitim verelim. Topluma iyi bir birey olmalarını sağlayalım bu insanların.
The Robinson residence at seven one two.
Evet, burada yedi birdeki Robinson konutunu arıyorum diyor.
Uh, no, you're at the wrong house. Seven two one.
Yanlış ev diyor adam da.
Oh, I apologize for that.
Şüphelendiğim için özür dilerim. Kimmiş bu adam? Dur bak şimdi alt yazıdan anlatacaklar. Ev sahibi görüntüleri yerel polis departmanına gönderdi ve polis de rahatsız edici bir şekilde bu adamın en az on dokuz eve girip bir satıcıyı taklit ettiğinden şüphelendiğini doğruladı diyor. Yani bu adam bir dolandırıcı. Yani evine girdiği zaman size bir şeyler teklif ediyor ve eğer bunu yapamazsa belki de size zarar vermeye başlıyor. O yüzden tekrar tekrar bastıra bastıra söylüyorum. Yüzünü tanımadığınız, sesini tanımadığınız kişilere kapılarınızı açmayın. Bırakın nereden giriyorsa girsin. Geldiği yerin ziline bas. Evet, bu görüntüler bana bir yerden tanıdık geliyor. Bir palyaço.
Palyaço evin kapısının önüne geliyor garip bir şekilde. Bak kameraya baka baka geliyor. Hayırdır, derdin ne senin? Derdin ne? Bak bir de gülüyor. Derdin ne? Bu insanın kapısının önünde sen niye huzursuzluk yaratıyorsun mesela şu an? Defol git. Uzaklaş. Uzaklaş. Acaba herkesin evinin önünde böyle şeyler yapıyor mu bu? Onu merak ettim. Yani geldi, kameraya baktı ve uzaklaştı yani. Burada açıklanan ev sahibinin bu deneyimini yaşayıp yaşamadığı hala belli değil. Durumla ilgili başka bir şey var diyor. Allah Allah. Bence o palyaço kostümü giymiş ve evlerin kapılarındaki kameralara böyle bakıp gülümseyip kaçıyor. Yani şaka mı yapmaya çalışıyor bilmiyorum ama yine de tedbir alınması gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, bir adam yine burada bir evin önüne geliyor.
Steven here.
Benim adım Steve diyor herhalde.
You got the wrong house.
Yanlış eve geldiniz diyor kadın da.
<laughs>
Bak nasıl gülüyor şerefsiz.
I knew this was a ripoff.
Bu bir soygundu. Allah Allah.
Oh, what are you looking for a Steven?
Açık açık. Tamam, ne arıyorsunuz?
No, I am Steven. I'm looking for, uh, Fifi.
Hayır, ben Steve diyor. Tamam, anladık Steve olduğunu.
Yeah, you got the wrong house.
Steve'i arıyormuş.
So, you don't want to have sex tonight?
Bu gece yaz dediği şeye bak.
Uh, sir, my husband's in the living room with a gun.
Efendim kocam oturma odasında. Efendim demem bile çok saçma.
Huh.
Bak bir de pişkin pişkin gülüyor ya.
Okay.
Have a good night.
Understood.
Oğlum bak, senin yemin ederim bak şu adam karşımda olsun. İki tane vurmam he. Bak iki tane vurmam. Yani bunu belirtmek istemiyorum. Hani belki kürdandan kolların var diyebilirsiniz ama zamanında boks eğitimi almış birisi olarak böyle dövüşlerde biraz yeteneğim var. O yüzden bu adama iki tane vurmam yani. Bir de dombili ya, yani nerelere vuracağımı bildiğim için bayıltırım ben bunu. Bir asıl konuya gelelim. Kadına cinsel yönde bir teklifte bulunuyor. Ahlaksız bir teklifte. Yani bunu duyan kadının bence bunu kocasına ilk başta bir bildirmesi gerekiyordu. Kocası da çıkıp bunun ağzına yüzüne iki tane böyle vuracak. Böyle adamlar ortalıktan gidecek yani böyle rahat rahat davranamazlar. Siz ne kadar böyle naif tavırlar sergilediğiniz sürece bu adamlar bunları yapmaktan çekinmeyecek. O yüzden ağzını burnunu kırın böyle kişilerin abi. Evet, videomuzun sonuna geldik. Ufak bir sinirlendim ama olsun. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada kanala abone olup videoya like atıp bildirimleri de açmayı kesinlikle unutmayın. Hoşçakalın, sizi seviyorum. Bay bay.